Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Türkoğlu. Dün buna aşı yapmıştık. Ceviz ağacına. Şimdi diğer koluna yapacağız inşallah. Kesimini yaptık. Birazdan burayı perdahlayacağız. Önce yine kalem açılışıyla göstereyim. Bir testereyle biraz kesiyoruz. Rahat yarılsın diye. Çünkü kalın kalın kalemlerin yarması biraz zor oluyor. Kalem açması da yoruyor insanı. Onun yerine bu teknikle çok hızlı bir şekilde ve düz tek seferde açılıyor. Şimdi yeterli. Yavaş hareketlerle, yoksa arkadan yarılır. Tamam. Şimdi bir tur daha geleceğiz. Biraz daha alalım. Çünkü şuradan testereyi biraz fazla kaçırmışız. Hem de burası ne kadar ince olursa o kadar iyi. Normal bıçağımızla pürüzünü alacağız. Şu eski ölü kesik bölgeyi atalım. Yeterlidir. Tamam. Birinci kalemimiz hazır. Diğerini açalım. Bu ince bir kalem. Bu kolay açılır.
Tamam, bu kalemimiz de hazır. Şuradan ufaktan bir eğim veriyoruz. Şuraları alacağız birazdan. Evet, şimdi perdahlamamızı yapıyoruz. Motorun testere yanaklarının çıkışı için. Ölü dokuyu almak gerekiyor. Burayı hafiften meyli de kesince kalemde daha iyi oturuyor. Tamamdır. Şimdiki birinci kalemi takalım. Şurası daha düz. Şuraya ilk çizgiyi çekelim. İkinci çizgiyi tam yanına. Şimdi üzerinden geçeceğiz. Derin bir şekilde. Iskarpelayla beyaz yerinden biraz kazıma yapacağız. Iskarpelayla yatak açmayı da yapıyoruz. Tamam. Şimdiki açılan yerden beyazlardan biraz kazıma yapalım. Bu sayede burada bombelik de kalmayacak. Varsa kalem rahat oturacak.
Tamam. Söylediğimiz şu. Kalemin yeşil tarafını biraz alıyoruz. Kenara. Deriye değecek tarafları. Bu tarafları almıyoruz. Bunu da hatta diğerini farklı şekilde yaparız. Ortadan yarmalı yaparız. Onu da alarak yaparız. O da farklı bir olay olmuş olur. Evet. Bu birinci aşımız. Buradan fazlalığı kestik. Tamam. Diğerini takalım. Evet, buna 3 kalem takmaya karar verdim. Çünkü şuralar bayağı zor. Oraya uzanması zor. Mecbur şuraya bir tane yakın atacağım gösterebilmek için. Şuraya dik bir çizgi çekeceğiz. Dik çizgiyi çektikten sonra tek kanat atacağım burada. İskarpelayla. Evet. Şu ayırdığım yere kalemi yerleştireceğim. Ama burada yapmam gereken şu arka tarafı komple yeşilini kazımak. Burada bunu da kazıyoruz bu teknikte. Tamam, bu kadarlık yeterlidir. Şuraları da biraz alayım. Şimdi oradan tek şekilde yerleştireceğiz. Şurayı biraz sivrilteyim ki rahat girsin.
Evet. Bu şekilde. Tek kanat. Hatta şurayı da şöyle ufaktan alırsak yarayı daha hızlı onarır. Tamamdır. Bir tane de arka tarafa atacağım ben birazdan. Evet, 3 tane kalemimizi taktık. Şimdi bu kalemleri biraz sabit tutsun diye silikon yapacağız. Ondan sonra hava almasın diye de streç takacağız. Gerçi bunlar oynaması sağlam ama yine de bir karacalar buraya bile uzanıyor, çıkıyor ayaklarıyla. Çıkan yeni sürgünleri maalesef koparıyor. O yüzden çuvalla yapmamın bir nedeni de o. Aşıları kapatmış oluyorum. Bizim en büyük zararımız maalesef karacaların böyle şeyleri yemesi. Onların da ihtiyacı demek. Hop. Şuradan. Şimdi jelatinle saracağım ben.
Şimdi bir tane onluk su şişesi geçirdik. Onunla sabitleyip topraklayacağız. Dur bakalım. Şimdi hem şişe aşağı kaymasın hem de sağlam olsun diye iki tane çubuk geçireceğim karşılıklı. Evet, bu şekilde hem kaleme de temas da etmeyecek. Bu sayede kenarları da toprakta olacak. Burayı aşağıdan koli bandıyla çubukları sabitleyince bu altlardan toprak da dökülmeyecek hem de sapasağlam bir aşı olmuş olacak. Biraz daha kaldırmam gerekiyor tabi. Kalemleri kapatsın diye toprak. Birer göz kalacak. Yukarılarda birer göz var. Onlar kalacak şekilde şuraya kadar toprak yapacağım. Bunu da bir göz kalana kadar dolduracağız toprağı. En son şu aşının en üstlerine hava almasın ve nemini kaybetmesin diye aşı macunu koyacağız. Evet, topraklamamız bitti. Son olarak en tepelere aşı macununu sürüyoruz ve işimiz bitiyor. Ceviz aşımızda son durum. Şimdi bu aşamada yapılması gerekenler, şu sürgünleri altlarda kesinlikle bırakmıyoruz, koparıyoruz. Bunlar aşının gelişmesini olumsuz yönde etkiler. Bunları sürekli takip edip koparmak gerekiyor. Çünkü bayağı bir sürgün vermiş. Diğer açılarda da vardır illaki. Ayrıca şöyle yukarıda gözüküyor. Meyve falan vermiş. Bunları da kopartmak gerekiyor. Şöyle. Bunlar da aşıyı olumsuz yönde etkiliyor. Bunları koparacağız. 7 Nisan'da yaptığımız aşının yaklaşık 1.70 sürgün sürmüş. Şu anda 29 Temmuz. Bağlarını sökeceğim, toprağını alacağım. Bu zamanlarda, yani bu yükseklikte olunca bağları ve toprağı alınabiliyor. Onu göstermek istedim. Ve ayrıca şu çıkan yabani sürgünleri uzatmadan kesmek gerekiyor. Biz yetişemedik, gelemedik bu tarafa. Şimdi alacağız.
Toprağını aldık. Kallus oluşmaya başlamış. Şöyle netleyelim. Bu yarayı içeriye doğru onaracak, kapatacak. Yaklaşık 2 senede herhangi bir aksilik olmazsa. 3 göz kalem takmıştık. Şunu yanlışlıkla ayırdık çıkarırken maalesef. Çuvalı alırken kuru sandım, ayırdım. Meğer yaşmış. Ufak da bir filizi varmış. Çok sağlıklı olmazdı ama şu yarayı kapatmakta daha hızlı olurdu. Olsun. Görüldüğü gibi aşı kallusa başlamış. Yani yaraları onarmaya başlamış. Bu yaralar tamamen şuradan itibaren içeri doğru devam edecek. Bu içeriği tamamen örmesini umuyoruz. Eğer bir aksilik olmazsa tabii. Şimdi biz bu torbayı aldık ama çuvalı. Güneş de bu taze dokuları yakma ihtimali var. Burası Giresun, çok aşırı güneş olmuyor ama olma ihtimaline karşı veya sıcak yerlerden izleyenler için anlatıyorum. Yine bunu çuvalla buraya etrafını kapatacağım. Güneş ışığı direkt vurmasın diye ufaktan bir karanlık ortam yapacağım. Toprağı almamdaki amaç çürüme yapmasın. Aşırı burası yağmurluk gidiyor. Toprağı aldım. Bu şekilde devam edecek. Çuvalla da sardık güneşten korunması için. Artık gerisi Allah'a emanet.